Uyardık mı, ne yaptık? <laughs> Tamam, teyzeliği de sormuşlar ama iş dönmüş dolaşmış. Eşi Hakan Baş'la evlilik krizini nasıl çözdüğü sorusuna gelmiş, yeniden izleyelim.
Efendim hani bir süreç vardı ya, o süreci atlattınız artık.
Çok şükür atlattık. Evet, hiç öyle bir şey yok artık.
Evet, geçti. Nasıl nasıl geçtiniz bu süreci?
Artık so-
Hani derler ya e, evlilik aşk öldürür, siz kurtardınız tekrardan.
ya her evlilikte olan şeyler aslında. Bizim de ekstra bir e, baktığımızda sorunumuz olmadığını fark ettik aslında. Herhalde basiretimiz bağlandı, bilmiyoruz. Şu an çok mutluyuz, çok şükür.
Ünlüler dünyasında aslında tamam krizler yaşıyorlar ama azı aşabiliyor.
Hı hı.
Ee, sen dışarıdan gözlemlediğin kadarıyla ne görüyorsun çift arasında?
Bu çift arasında.
Evet.
Yani bir kere e, çok doğru bir hamle yaptı. Orada bir kriz olduğunda bir uzaklaştı. Yani ilişkiye bir ara gibi bir şey verdi.
Hı.
Evet,
Doğru mu hatırlıyorum?
Verdiler.
aynen verdiler.
Farklı
Doğru.
Aynen.
tatillere çıktılar.
Açıklama da yaptılar.
Aha. Ya ilişkilerin bazen yorulması çok normal. Ö- Ama bu ilişkinin devam ve sağlıklı ilerleyebilmesi için iki tarafında bir değişime e, girmesi gerekiyor. Benim Bensu'da hissettim yani eşiyle ilgili sorunları çözmüş ama bu uzun vadede kolay çözülecek bir şey değil. Zamana ayırılması gereken bir şey. Krizi neydi? Evlilik krizi.
Kriz şuydu aslında. Bakalım buna ne diyeceksin? Bensu ev kuşu, eşi Hakan sosyal kuş.
Hı.
Gezmeyi dolaşmayı çok seviyor.
Hı. Hı hı. Hı.
Bu sebepten dolayı yani Bensu biraz erken uyuyor falan.
Hı.
Daha çok evde kalmayı seviyor.
Daha disiplinli bir yaşam var.
Daha disiplinli aynen.
Ya orada demek ki bu uyum problemi yaşamışlar. E tabii erkek
Sonra bir ihanet iddiası da çıkmıştı tabii, yalanladılar.
Yaşam tarzı.
yani bir erkek çok fazla geziyor, kadın çok evdeyse bir süre sonra şey olmaya başlıyor yani evde. E, kadın kurumaya da başlıyor ister istemez.
Hmm.
Erkeğin bu kadar sosyal olması aşırıysa eğer rahatsız edici bir durum.
Tabii.
Hı.
Buradaki taraf şunu öğrenecek. Böyle ilişkiler yürür. Ben bazen evde yalnız kalmayı, bazen sosyal hayatta da e, çoğalmayı geliştireceğim. Eşi de şunu geliştirecek. E, e, evcimen yaşamı geliştireceğim.
Aynen. Doğru.
Bir tarafımda şey olacak, sosyal olacak.
Birbirini idare edeceksin.
İki tarafınızı da geliştirirseniz sağlıklı ilişki kurabilirsiniz. Öbür türlü sürekli dışarıda olanla sürekli evde olanda da
Olmaz.
Hı.
problem vardır.
Evet.
Beynimiz şunu istiyor, iki tarafı da geliştir ama yap ya da yapma senin bileceğin iş.
Evet ama o ara verirken de <clears throat> hani bir yeniden gözden geçirelim arasını verirken de çok dikkatli olmak lazım.
Hmm.
Biz Gülşen'le bir şey duyduk. Yani şok da olduk. Özellikle yakışmıyor bir tarafa.
Neydi o?
E, kadın ve erkek bir süre ara verelim diyorlar. Hmm. İkisi de ünlü. Bir süre ara verelim diyorlar.
Evlilik mi?
Ara verelim, ayrılırsan ayrılır.
Evet, evlilik. Bir yeniden gözden geçirelim. Sonra dönüşü daha rahat, daha temiz olsun. İkisi de kabul ediyor. Ee, bir tanesi, yani kadın evden ayrılıyor. Akşamına boşanma kağıdı geliyor erkekten.
Hmm. Tamam.
Bu da çok acı bir şey.
Evet.
Bu da acı bir şey ama yani bu yani bir anda olmaz ki bu. Yani o, o zaten bitecekti.
Artık bardak dolmuş zaten.
Aynen. E, zaten bitecekti.
Evet evet, kadının ama haberi yok yani.
Ha, kadın haberi yok.